Herkese merhaba canlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu arkadaşlar elmas harcama. Vallahi iki K bir elmasımız var, iki bin yüz yirmi yedi. Arkadaşlar bu kostüm geldi biliyorsunuz. Ne zamandır bekliyorduk, efsane bir kostüm. Geldi, on dokuz Mayıs'ta geleceğini de söylemiştik zaten. Sizlerle bunu çıkaracağız. Ondan sonra diğer etkinliklere de bakarız. Tabii şanslı gidersek burada. Yine bu kostümü almamıştım. Bunu alacağım. Silahlı otomatta bu silahı yine almaya çalışacağım. Bunu çok istedim almayı ama bir türlü alamadım. Yine bir deneyeceğiz. Fişlerimiz var. Bir de şu yeni atölye geldi. Bu atölyeye hiç girmeyeceğim. Böyle atölye mi olur? Ya arkadaşlar bunun bir de altın sarısı vardı. Bize gelmedi. Yani Garena iyice saçmaladı ya. İki tane kostümlü atölye mi olur? Şöyle bir de çekilişimizden kısaca bahsedeyim sizlere arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geçen videoda bir çekiliş yapmıştık. yirmi beş T L'lik kod verecektik beş kişiye. Kazananlar arkadaşlar şu anda ekranda isimleri yazan kişiler. Kendilerini tebrik ediyorum. Güle güle harcasınlar. Gönül ister ki daha büyük hediyeler vermek. Onlar için inşallah kanalımız büyüdükçe daha büyük çekilişler gelecek. Kazanan arkadaşlar bana Instagram hesabımdan ulaşabilirler. Instagram hesabım bu videonun açıklamalar kısmında mevcut. Evet canlar, şimdi burayı çevirmek istiyorum. Ama çevirirken şöyle çevirmek istiyorum. Bunu çıkartırım ve bunu çıkartırım. Genelde bu şans getiriyor bana. Bakalım bu kez de şans getirecek mi? Şöyle hemen bunları çıkartıyorum. Hadi bismillah diyorum. Bir tek atmamız yok mu? Yani kostüm güzel biliyorsunuz. Bu kostümü alsak da bir de bunun yükseltmesi var ama hadi bir tek atmamız yok mu? Ulan bir tek at be. Allah senin belan vermeye. Bir de bir çanta varmış bak. Bu çanta da fena değil. Çanta da güzel arkadaşlar. Zaten bu kostümün saf hali biliyorsunuz. Bunu aldıktan sonra bir de bunun yükseltmesi var. Ona da bakarız. Bir çıkartalım da. Hadi be, hadi be, hadi be. Allah, tek atamadık. İkinciye de alamadık. Hadi bakalım. Ne kadar uygun alsak o kadar kar bizim için dediğim anda gene alamadık. Tekrar çevirelim. Lan sona kalma be. Sona kalma be. Sakın siz bunu çıkarmayın. Demek ki şans getirmiyormuş arkadaşlar. Neyse çantayı aldık ama arkadaşlar yani şu andaki çevirmelerimiz hepsi çok büyük risk. Çünkü üç yüz elması buldu. Ya şu andaki çevirmeler artık hep kazık. Bu saatten sonraki çevirmeler kazık. O yüzden çabuk çıkartmamız lazım dediğim anda bir kutuya üç yüz elmas verdik. Abi dört yüz elması bulduk. Yapma be. Hayattaki şansım. Vallahi hayattaki şansım. beş yüz elmas verip mecbur alacağız. Ya var ya böyle bir şey yok ya. Abi çok kazık oldu ya. Çok kazık oldu ya. Neyse aldık ama şöyle bir bakalım özelleştirmeye. Oho, şunu ikincisini açmak için ee, yüz jeton. Sonrası üç yüz jeton daha. Şöyle şöyle of of of. Abi kostümü tek alabildik de. Bilmiyorum, ileride yükseltmesine bakarız. Arkadaşlar pek elmas kalmadı bize maalesef. Şöyle bakalım başka ne alabiliriz. Bu katana hiç girmeyelim. Zaten bunu alamayız da almak da istemem. Avukumuz zaten var. Bunu almışız daha öncesinde. Şöyle Moko mağazasından bir duvar alabilir miyiz? Şöyle şu duvarı çok beğendim ya. Şunu bir denesek fena olmaz. beş yüz elmasımız var. Bu ne? Bunu mu alsak? Yok. Tava daha güzelmiş ya. Şu tavayı alayım.
Avatarı boş ver. Avatarlar, ben genelde avatar değiştirmeyi sevmiyorum. Bari şuradaki şu duvara tek atayım. Orada şansımız olmadı. Bari burada şansımız olsun ya. Hadi. Hadi. Hadi duvarı ver. Ya silah kutusunu vermez mi bir de ya? Bir de silah kutusu vermez mi ya? Oğlum çabuk yükseliyor. Şurada ver bir tane güzel bir şey. Bari tavayı ver. Arkadaşlar anlaşıldı. Bugün şansımız yok. Bugün şansımız yok. Ama bari tavayı ver. Duvarı vermesen tavayı da versen çıkacağım. Tavayı çok sevdim. Bari tavayı ver. Ulan iki yüz elması bulduk ya. Artık hangisini verirse çıkacağım arkadaşlar. Evet. Duvarı aldık. Bence çok güzel bir duvar. Neyse. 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 Zaten bunu istesek de alamıyoruz. dört yüz elmas, beş yüz elmas istiyor. Bir tavada beş yüz elmas verilmez. Evet canlar. Şimdi gelelim silahlı otomata. Burada yüzde altmış beş bir lucky'miz var. yirmi sekizde fişimiz var. Yani üstüne koyarsak bir doksan beş lucky falan yapıyor. doksan dört lucky. Yani yüzde yüze kalmazsa alırız bu yalı çapkını. Neden istiyorum bu yalı çapkını? Arkadaşlar desenim yok. Yalı çapkını desenim yok. O yüzden istiyorum. Yalı Çapkını dizisi aklıma geldi ya. O dizi de çok tutuldu ya. Evet, ilk onlu çevirmemizde havamızı alıyoruz. Yani <laughs> bilmiyorum arkadaşlar, bilmiyorum. Kaç videodur buraya geliyorum, kaç videodur buraya geliyorum ama çıkmıyor. Tekrar bir çevirme yapalım. Hadi be, hadi be, hadi be. Vallahi artık bilmiyorum da çıkmıyor arkadaşlar. seksen yediyi bulduk. Tekli çevireceğiz dokuz tane. Herhalde yüzde yüze kalmasa alırız ama yüzde yüze kalacak gibi. Hadi. Son altı çevirme. Aa, şuradan bir tane daha fiş alırsak. Aha. Son sekiz çevirme oldu. Ula sadece iki çevirme ya. Ya yüzde yüzü bulma da ver şu ça- yalı çapkını bana ya. Bir gerilim müziği koymamız yok mu buraya? <laughs> Evet, Allah kalbim. Hadi ver. Tansiyonum çıktı. Ulan son üç fiş. Son iki. Ya yok abi yok. Bugün var ya, bugün bugün şans diye bir şey yok bende ya. Bugün şans diye hiçbir şey yok ya. Hepsi sona attı ya. Vallahi böyle bir şey olamaz. doksan yedi, doksan sekiz. Evet canlar, havamızı aldık. Ben buna iki tane fiş biriktirir alırım bunu. Yapacak bir şey yok. Elmas vermeye gerek yok. Yani canlar gönül isterdi sizlerle beraber almak ama doksan sekizde kaldık. Yani altmış altmış yüz yirmi elmas vermeye gerek yok. Görevlerden fiş veriyor ya arkadaşlar. Görevlerdeki fişlerden iki tane basar alırım. Zaten on üç günü var. Yani oyun istemedi sizlerle beraber almamı. Şimdi bir de buraya gelmek istiyorum arkadaşlar. Burada da güzel bir bayan kostümümüz var. Bunu da ne zamandır çevireyim diye düşünüyordum. Bu videoya nasip oldu. Şimdi buna bir tek atacağım ve en azından bugünü biraz olsun şanslı kapatacağım. Bak şimdi tek attım. Bakın görün. Tebrikler. Bak tebrikler. Ula bu ne? Vermedi ki kostümü. Başka bir şey verdi. Bir tane pantolon verdi bana. Allah, ben de sevinmiştim ya. Oyun gene bizi sevindirmedi. Şimdi bir tek atmamız. Oğlum bu ne? Hep sihirli küp parçacığı veriyor. Burada başka bir şey yok mu? Hep sihirli küp parçacığı mı var? Evet. Diğerleri komple almışım. He, şu kostümün üstü varmış.
Anladım. Anladım, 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 anladım. Hadi, hadi, hadi bir tane ver. Tebrikler. Bak tebrikler diyecek, verecek. Bak tebrikler. Tebrikler de bugün de bir şey var. Ya Kadriye'yi çağırmam lazım. Ya da bilmiyorum, bildiğim bütün duaları etmem lazım. Ama bu ne lan? Bugün de bir tuhaflık var arkadaşlar. Yani hiç normal değil. yüzde altmış üçü bulduk. Tamam, fişimiz yeterli derecede var ama niye fişimizi harcayalım? Canlar bugün şans yok. yüzde yetmiş dört. Yok abi yok, bugün şans yok. Evet. yüzde seksen beş. Allah belan vermeye ya. Yine mi yüzde yüzde vereceğim? Evet canlar. yüzde doksan altı yüzde yüzde verecek. Bakın görün. Bugün Garena bana resmen diyor ki senin bugün video çekmen hata. Keşke bugün çekmeseydim. Aslında yarın çekecek. Bak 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 halen vermiyor. Bak bak yüzde yüzü bekliyor bak. Tabii ki çıkacak. yüzde yüz oldu like. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Arkadaşlar bugün hiçbir şansımız yok. Bunu anladık. Neyse canlar. Evet, oldukça şanssız bir videonun daha <laughs> sonuna geldik. Hele şu kostümü bir kuşanayım. Ama bunun neresini kombinleyeceğiz? Dur bakayım, bir kombin yapmaya çalışayım. Saç öyle kalsın. Altına bir tane kırmızı melek giysek. Altına bir tane terlik giysek. Şöyle. Fena değil ha. Bence oldu. İyi bir süre böyle kalsın. Evet canlar, dediğim gibi kazanan arkadaşları tebrik ediyorum çekilişimizi. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Açıklamalarda bulunan Discord linkimizden Discord adresimize gelebilirsiniz. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bu video hiç olmadı ama neyse arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Benim şanssızlığım size şans getirsin inşallah.